Ben çok şaşırdım arkadaşlar. Lan bunu çıkarttım oğlum. Bir de mavi kutudan çıkarttım hani. Nerede lan? Hah, bu kutudan. Mavi küçük olan. Nasıl çıkarttım bilmiyorum ama çok iyi oldu çıkarttım. Neyse. Ne yapıyorum sence? Sizce ne oynayacağız? Sizce ne var bende? Şöyle bir bakın. Tabii ki de. Tabii ki de. Kolorcula. Glass diye bir oyun oynayacağız. Bugün daha yeni yükledim. Yani yükledim derken yani bir saat önce falan falan. Bayağı uğraştım yani. Bayağı uğraştım oyunda. Neredeyse para bile verdim yani. Sen de pardon. Tamam tabii. Dur abi, tamam. Bir şey olmaz. Elmasına falan bak abi. Ne olmuş? Bunları geliştir bari yine de. Bizi şunlardan. Neyse biz abi buraya niye giriyoruz? Direkt savaş yerine gidelim ve oynayalım. Ben direkt şunu şöyle koyacağım. Onun verdiği hiçbir zarar vermedim. Bir sürü asker koyacağım çünkü askerler daha iyi. Şöyle top da ateşleyelim. Hayır. Öbür tarafa bak lan. Lan öbür tarafa bak sonra gevşek. Ya gevşek bu öbür tarafa bakmıyor. Bak tam şurada şöyle dur abine. Bak abine durma şu tarafta. Şöyle. Tamamdır. Biz direkt kazandık abi çünkü burada. Nasıl yani falan dersiniz. Göreceksiniz.
Bunu böyle yapalım. Bunu ise şu ana kadar biz kazandık diyebilirim. Bayağı ejderham var ve havaya sıkan da bir şey yok. Onda ejderhası olmadığı için galiba koymuyor yani. Ama benim her şeyim var. Bir yer bile bırakmıyorum yani. Şuraya da ateş edek. 5 level ejderha alacağım senden. Tamam. Hop hop hop. O ne yapmaya çalışıyor? Boom. Bunlara karşı gelemez yani. Bu bütün askerlere karşı gelemez diye düşünüyorum. Çünkü burada bayağı bir asker var. Ejderha koyacağım. Bir tane şöyle atalım. Bir tane top koyalım. Güzel. Bir tane daha asker koyalım. Bir tane daha şundan göndererek. Bir tane daha şu askerden koyak. Bir tane daha şu askerden koyak. Bir tane daha bomba gönderek. Bir tane daha askerden koyak. Ve tamam. Aman git ya. Bu videoyu sizden 5 like ve bir abone bekliyorum. Çünkü ama oraya değmeseydik ya. Oba. Hayır abi. Ne diyor oğlum? Reklam girdi. Az önce reklam mı oynuyordum? Beyin bedava. Reklamdan oyun oynanıyormuş. Beyin bedava. Neyse. Abartmaya. 102 kapı aldım. Oradan buradan bir gezemez.
Oha, 96 elmas vermem lan ben ona. Din. Bu neymiş? Burası da ekstra gidemez. Tamam. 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 Bir şey demiyorum oğlum. Neyse. Bu oyunda da çok bir şey yokmuş. Neyse. Başka oyun yükleyeyim bari. Oyun yükleyek lan. Doğru. Şuradan direkt oyunlar yazdığımızda çıkar zaten. Tamam. Bunu oynatma. Sizin için Roblox'taki gibi yani yüklüyorum aslında döner efsanesini de yükleyebilirim de. Onu yüklemek istemiyorum. Hayda var ama onda çok zaman geçirilmiyor. Brawl Stars zaten yüklü. Bakalım yüklenmiş mi, çünkü 2 dakikada yükleniyor yani oyna. Demiştim. O karakterimi beğendim. Kanatlar. Otomatik tırmanmaya bağladım şu an. Şu anda otomatik bağlamaya. Otomatik bağladım. Bir 20 olunca direkt bırakacağım. Ya da 30 olur. Tamam. Ama çakıldı yer. Oo, bu 85 istiyormuş. Hızlı gidiyor. Güzel hızlı gidiyor. Ama bunu tırmanmak çok uzun zaman. Bir saat gibi. Yorulmaya başladım. Oha. Bu kadar mı yorulur lan bir insan? Ben sadece 90 merdiven çıkacağım.
Adam öldü. Adam öldü. 100 olacak. Artık yaşlandım. Ve atlıyorum. Aa, lan lan. Aa. Ula kandırıldım la. Bu neymiş la? Oha. 200 oyun parasıymış. O 180 işte. Ve ben ne yapıyorum 180. Otomatiğe vardım. Bu birazcık. Neyse bu video çok uzun sürmeyecek. Ne bileyim zaten evde yani şey. Öncekinde burada bayağı yavaşlamıştık. Burada da yavaşladık. Çok fazla. 110 olduğunda aşağı. 110 neredesin 110? Ya da şu turuncu yere gelene kadar. Sarı mıdır nedir işte. Adam öldü. Ve 115 olunca atlıyorum. Bum. Adam gidiyor. Oo. Bu ne biçim oyun oğlum ya. Yürürken yürüyemiyorum. Yürümek istediğimde yürüyemiyorum ben. Ne dediğimi bile bilmiyorum. No. Sadece 50 falan kasmam lazım. 50 para. Yok lan 40 para kassam yeter yani. Tek 80 olur zaten. Ve beyaz kanat. Yani bu kaç 760 mı? Oh. Güzel. Bakalım ne kadar hızlı çıkacağız. Çok iyi çıkıyor. Vallahi çok iyi çıkıyor.
Oha lan. 67 6 7. Roblox oynayamıyorum bugün. Niye dersiniz? Çünkü babam Roblox mesela. Oğlum reklam bile gidiyor mu? Oha ya. Lan git.
Lan gitsene.
Ne oğlum haber. Girme şuraya. Lan reklam senin ben. Adam öldü. Yeşil yere gelince atlayacağım. Param 140 olunca atlayacağım. Ve helikopter, helikopter, kopter, kopter, kopter. Parakopter var. Aa. Aa. 40 daha biriktirip geliyorum. Hemen. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Tamam. O Pikachu. Boğa çıktı oğlum. Boğa. Gözükmüyor bir de ya. Oha. Niye çıkıyor oğlum bu? Oha, çok iyi çıkıyor. Keşke ilk başta pet alsaydım. Oha. Yorumlar 550 olunca bırakayım o zaman direkt. Oha abi, bayağı yukarı çıktı. Bu 20 combo. Ne diyor? Güzel, şuradan en iyisini donat diyelim. Şimdi kaç para var? Çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani 10 like ve bir abone bekliyorum sizden ve bay bay.